Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz umarım yerindedir abi. Bugün geldik dededeyiz 8K bakiyemizde. Bakalım dede bugün bize güzel sağlam şeyler atacak mı? Şovunu yapacak mı abi? <clears throat> Aynı zamanda Discord ve Telegram sunucularımız açıldı abi. Aşağıya yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Sizler de oradan gelip ailemize katılabilirsiniz. İlk çarpanımızı gördük. Hayırlı uğurlu olsun diyelim abi. Düşük de geldi ama olsun. En azından oyunda çarpan olduğunu gördük başlangıcından. Haydi bakalım dede. <clears throat> Şuraya bir güzel bir sağlam bir şovunu yap bakayım. Paramızı katlayıp çıkalım abi. Bir tık fazla boş geçiyorsun be dede. Bir tık hani böyle tek atıp patlatmasan mı, bıraksan mı, Allah'ından mı bulsa buralar? Düşük betler Allah'ından mı bulsa hani dede. Zaten attığın şeylerde hayır yok anasını satayım. <clears throat> De çatıştır patlatıyorsun burada bütün slotları buraya harcıyorsun. Beni ayrı kudurtuyorsun. Yani şu sol üstten tek scatter atmak nedir ya dede? Hiç şerefin, namusun, onurun da mı yok anasını satayım? Bak sinirden konuşamıyorum ya. Lan Ideal'da bir çarpan geldi, o da boşa geldi değil mi? Güzel. Yeşil mor gelmez ama buraya. Kötü oldu be. Yani şu 10 çarpanı 650'de 65'te kullanmak kötü oldu. Dedem sanki bir tık daha iyilerini atabilirsin ya. Sen de o potansiyeli görüyorum dede. Bize daha iyilerini atabilirsin. Spin'e sokmadan bile ara ödemeden verebilirsin sen. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var.
Ulan 16 çarpan gönderiyorsun. Geri kalan slot nasıl boş ya? Şuraya bir kupa gönder, bir şey yap. Taçlar 5-6'da. Taç patlat. <clears throat> Hadi artık çarpan gelmeye başladı yavaş yavaş derken kum saatlerinin patlayıp skater'ın olması kadar kötü bir şey yok abi bu oyunda. Dedem Alzheimer oldu galiba. Kolunu kaldırmayı unuttu orada. Oraya bir iki tane 500 atması lazımdı. Alzheimer olmuş abi adam. Yazık, dalga geçmeyelim. Hastalanmış dede. Mor mavi gelmesi lazım buraya. Bir büyük daha çarpan. Yapma be. <clears throat> Sence yakıştı mı dedi bu 4 çarpan. Kendine dön mü sor dedi. Bu çarpan sana yakıştı mı? Senin kalıbına yakıştı mı bu 4 çarpan? Bir anda 2 skater daha. Yüzük. Püh, babanın var ya. Babanın şah damarına uçan tekme atayım dedi ya. Burada boş. Çok dağınık geldi çünkü. Burada dağınık boş. Mor. İki çarpan da yedin. Ne oldu şimdi? Bir taraflarına kına yak artık o zaman. Kınaları bol bol yakabilirsin bir taraflarına. Ulan burada mı yakalanır be?
<clears throat> Burada boş. Babacım artık şu skaterları bir gönder be. Artık şu oyuna bir girelim de sen de rahatla biz de rahatlayalım ya. Var mı mavi mor? Sarı mor ver o zaman. Morlar daha gelmez. Kaldır artık be kolunu. Ula niye kaldırmazsın kolunu? Susak. Ha, antilop. Hadi dedeciğim. Aslanım. Artık güzel şeyler istiyoruz senden ya. Şunları şöyle atma artık. Anana avradına söveceğim en son. Şu yediğin çarpanları yan yana toplasak buradan ayağa yol olurdu ya. Dede ara ödemede atmıyorsun. Bari soktuğumuz skaterlarını ver artık be. Allah Allah. Oğlum niye bu kansere bağladı bu adam ya?
Bekle abi. 100'den şey yapacağız bu arada. Nerede? İlla bana bunu yaptıracak amına koduğumun oğlu. Parayı düzleyip sonra tekrar edip 100'den spin atmaya başlayacağım. Bir satın alacağım şöyle hızlıca. Şöyle hızlıca geçeceğim. Bak amına koduğumun çocuğunun verdiği şeylere bak. Geç seriyi. Geç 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 geç. Geç seriyi geç. Amına koyduğum seriyi geç. Şimdi buraya da gider bir ton şey atar ha. Ananı. Babanın burnunu Osmanlı tokadıyla kırayım dede ya. Tamam. Bir ton çarpan attı eşşoğlu eşek buraya. Gel abi geri yüze. Bas ulan. <clears throat> Senin ben babanın var ya. <clears throat> Hadi artık amına koyduğum bak yeter. Sabahtan beri böyle dağınık dağınık boş slotlar yolluyorsun ya. Babanın şah damarına aduket çekeyim dede ya. Abi boş slota iki tane skater birden atıyor. Ben bu adamın anasına bacısını sövmeyeyim de ne yapayım ya? Yüzük, sarı, skater. Artık siklimi skaterlar toplansın ya abi şu şeylere. Allah Allah, bir tane atıyor gerisi yok. Ananı avradını sikeyim ya.
Sarı yüzük. At şuraya sarı yüzüğü. Skater'ı. Sarı skater. İki skater daha at lan. Lan ananı avradını. İki skater daha atacaksın şuraya ya. At artık. Ananın avradını sikeyim dede. Babanın iki gözünü de var ya Osmanlı tokadıyla patlatayım o gözlerini ya. Burada boş ama. Aman ha sakın ha bak. Siktimin kum saatlerini falan patlatma. Vurgun murgun atarız bak. Burada boş ki. Biliyorum abi ben malımı biliyorum ya. Ulan yanlışlıkla bastık getiriyorduk ha. Yüzük çarpan at lan. Tüh, babanı sikeyim dedi. Bir anda iki skater at işte lan. Atma. Atma amına kodumu çocuğu. Sabahtan beri 2'de bırakıyor ya. Boş slota 2 tane atıyor. 2 tane olan line'a bir tane atmıyor ya. Aynen buraya da çarpan gelmesin. Ananı sikeyim senin ben. Sarılar bile 1250 takla kazancı veriyor ya. Şuraya kaldır kolunu. Bak taçlar da geldi. Kaldır kolunu. Ananın avradını sikeyim dede ya. Harbi ananın avradını sikeyim ya. 10 çarpan yapsa yemin billah alıp çıkacaktım ya direkt. Daha da fazla zorlamayacaktım amına kodumun çocuğunu. O 4 skater atarsan ananı sikeyim dede.
Senin ananı sikeyim ya ben. O şeylere atmadığın o çarpanlara elini kolunu sikeyim ya. O taşlara falan patlattığımızda atmadı ya. Senin harbi ananı avradını sikeyim. Orospu çocuğu dede. Böyle de ananı sikerim kaçar giderim iki katında işte. Hadi siktir git şimdi. Amına koyduğumun çocuğu seni. Abi tertemizinden 8K'ya 19 alırım. Bu orospu çocuğunu da siker giderim abi. Umurumda bile olmaz. Alıp böyle durumlarda abi söylüyorum bak şimdiden söylüyorum size. Böyle durumlarda alın kaçın abi vermiyorsa. Daha da zorlamayın. Demeyin yani ananı sikim bu sefer attı bak açtık devam edelim falan demeyin abi. Alın kaçın. Bu orospu çocuğuna müstahak çünkü bu dedeye. Neyse dostlarım biraz fazla küfür ettim. Ama kusuruma bakmayın. Yani küfür edilmeyecek durumda da değildi abi bu durum. Dostlar kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın yeni gelen arkadaşlar. Discord ve Telegram adreslerimizi de yorumlar kısmına bırakacağım. Hepinizi de oraya bekliyorum. Gelin abi sohbet edelim, muhabbet edelim, takılalım, ailemizi orada büyütelim. Dostlarım kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bol kazanç günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.